Lezzetli İkramlar kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere az malzemeli, çok lezzetli bir yemek tarifi ile geldim. Çok kısa sürede bir tencere dolusu yemeği kolaylıkla yapabilirsiniz. O zaman sizi daha fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle sizlere yemeğimde kullanacağım malzemeleri gösteriyorum. 3 tane alacalı soyduğum patlıcan, 6 tane sivri biber, 3 tane domates, 1 tane kuru soğan ve 3 diş sarımsak kullanacağım. Şimdi patlıcanları küçük küçük doğramakla başlıyorum. Daha sonra diğer malzemeleri de aynı şekilde doğrayacağım. Kızartmadan yapabileceğim çok kolay bir yemek tarifi. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm malzemelerimi bu şekilde doğradıktan sonra derince bir tavaya bir miktar sıvı yağ koyup üzerine doğradığım, piyaz şeklinde doğradığım soğanları kavurana kadar pişiriyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra daha sonra üzerine doğradığım sivri biberleri ekliyorum. Birkaç dakika kadar daha soğanla birlikte bu şekilde pişiriyorum. Kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan bakarak tarifimi deneyebilirsiniz. Daha sonra üzerine patlıcanları ekliyorum. Patlıcanları tuzlu suda bekletmeyi unutmayın lütfen. Bu şekilde kararmalarını engelleyebilirsiniz. Patlıcanları da bu şekilde birkaç dakika kadar kavurduktan sonra daha sonra domatesleri ekleyeceğim. Domatesleri de küçük küçük doğradım. Dilerseniz kabuklarını da soyabilirsiniz. Ben bu yemeği sık sık yaparım. Yaz türlüsü olarak da geçer. Dilediğiniz gibi evinizde bulunan malzemelerle bu şekilde yemeğinizi hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz içerisine patates de veya farklı yaz sebzeleri ekleyerek de yapabilirsiniz. Şimdi patlıcan yemeğimin içine bir su bardağı sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı salça, domates salçası ekledim. Karıştırdım ve içerisine ekledim. 3 diş sarımsağı da minik minik doğradım. Üzerine de bir miktar tuz ilave edip pişirmeye başlıyorum. Bu şekilde kapağı kapalı bir şekilde yaklaşık bir 15 dakika kadar pişiriyorum. 15 dakikanın sonunda görmüş olduğunuz gibi tekrardan bir karıştırıyorum. Bu şekilde suyunu salıp çekinceye kadar kıvam almasını bekliyorum. Neredeyse yarım saat içerisinde hazır olacak bir yemektir. Gerçekten çok pratik, kolaylıkla yapabilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi yemeğim yavaş yavaş pişti. Dilerseniz baharat da damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Pul biber, karabiber, nane şeklinde. O şekilde de gayet çok lezzetli oluyor. Beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, dilerseniz sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Görmüş olduğunuz gibi yemeğim hazır ve servise geçiyorum şimdi. Gerçekten çok hafif bir yemek. Evde bulunan malzemelerle kolaylıkla kızartma, ayrı kızartma, biber kızartma veya patlıcan kızartma derdi olmadan çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir yemek tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.